Merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, şimdi Şubat 2026 aylık tarot yorumlarımız Akrep Burcu'yla devam ediyor. Güneş Burcu, Ay Burcu, Yükselen Burcu Akrep olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarak daha çok açılım almış olacaksınız. Yorumları genişletmiş olursunuz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Evet, hadi başlayalım. <coughs> Akrep Burcu için. Evet. Akrep Burcu Şubat 2026 enerjileri. Akrep Burcu için Şubat 2026. Akrep Burcu arkadaşlarıma ne şekilde akıyor geliyor enerjiler? Ay, destenin altında güneş kartı var. <laughs> Neyse, söyledim artık, şöyle açayım. Ay, meselenin iç yüzünde bir yeniden doğuş ve hayatınızın her alanında aydınlanmalar var sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Evet, güneş tüm hayatınızı aydınlatıyor. Sağlık, sıhhat, afiyet, iyileşmeler söz konusu inşallah. Evet, ilk kartınız değnek ikilisi. Değnek kralı. Vay anasını. Dünya kartı. <laughs> Arkadaşlar. Evet, bir majör kartımız çıktı. Bu da açılıma damgasını vurmakta. O da dünya. Evet, yani majörlerin sonuncusu. 21. kart dünya kartı. Artık bundan sonra Joker'e dönecektir olay. Yani yeni bir evre başlayacaktır. Mutlu bir şekilde bir evre tamamlanmaktadır. Evet, sanki siz hakikaten artık belki de karmik döngülerden tamamen azat oluyorsunuz inşallah sevgili akrepler. Ana kız, Joker dedim, Joker geldi. Evet, bir majör kart daha ve evet, yepyeni bir evre başlıyor sizin için sevgili akrep arkadaşlarım. Joker kartıyla. Uhu! Artık yeni yollar, fresh enerjiler ve resmen kendinizi resetlediğiniz, çocuklar gibi olduğunuz, meraklı, hayata karşı meraklı, heyecan dolu olabileceğiniz yeni yollar, yeni aşklar, <clears throat> yeni işler, güçler olabilir. Kendinizi yenileyebilirsiniz. Çok güzel yepyeni bir evreye doğru koşturmakta olduğunuzu görüyorum ayol. Ay çok güzel.
Zaten bak şimdi bak ne oldu? Şuradaki güneş kartı teyit etmiş oldu. Bunlar da güneş kartını teyit etmiş oldu değil mi ama? Evet sevgili akrepler, şu ilk kart geçmişi anlatabilir ya da yakın geçmişi. Belki bazılarınız şu vakte kadar bazı konularda kararsız kalmış olabilir, ikilemler yaşamış olabilir. Hanya'ya mı, Konya'ya mı diye böyle, evet, nereye gideceğinizi bilememiş olabilirsiniz. Ne seçim yapacağınızı bilememiş olabilirsiniz. Birisiyle ya da birileriyle bir iş ortaklığı, iş uzlaşması veya belki ilişki yaşamınızda bir orta yolu bulmak noktasına gelmiş ama bir türlü o orta noktayı ya da bir yani o hani <clears throat> uzlaşma noktasını bulamamış olabilirsiniz. Ama bu biraz sizden de kaynaklanabilmiş bir enerji gibi gözükmekte. Biraz böyle çünkü bir şeyler yüzeyde kalmış gibi, okey? Çünkü bak mesela kadının elinde iki tane süpürge var. Hangisiyle süpürsem acaba diyor. Ya da paspas var, pardon. Evet, hangi paspasla silsem acaba? <laughs> Ev hanımları destesi ya bu. Evet, yani işte böyle bir melül melül bakmış olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilememiş bir hal içine girmiş olabilirsiniz. Kimileriniz belki de hala şu an böyle bir durumdaysa o zaman bu kart sizi ne istediğinizi bilmeye ve artık action'a, yani eyleme geçmeye çağırıyor. Yani artık diyor böyle fikir teatrileriyle, yani kafanda bir şeyleri overthinking yaparak, yani aşırı düşünerek, öyle mi olsa böyle mi olsa diyerek, ondan sonra hani çok fazla teorik düşünceler üreterek yol alınmıyor diyor. Ne oluyor? Bu sefer yol alanlara seyirci kalmış oluyorsunuz. Belki de bir süre böyle olmuş olabilir bazı akrep arkadaşlarım. Karşıdan bakmış olabilirler millet Üsküdar'ı geçerken. Hani öyle bir benzetme yaptım. Bu yüzden işte sizin de artık yol almanız için bak ne gelmiş arkasından, değnek kralı. Artık ne istediğini bilen biri var burada. İstediklerini de eyleme döken bir beyzade var. Yani kadın arkadaşlar bile beni izliyorsa, yani yine bu değnek kralı enerjisi sizde mevcut olabilir sevgili akrep arkadaşlarım. Yani hepimizde eril dişil enerjiler var zira. Okey, burada kral kraliçe çıkması çok büyük bir değişim yaratmıyor bazen. <clears throat> Dolayısıyla sizin enerjiniz olarak bakarsak işte kendinize olan özgüvenle artık düşündüklerinizi okey, eyleme geçirme vakti gelmiş. Ya da belki de zaten artık bunun farkına varıp zaten düşündüklerinizi action'a geçiriyor olabilirsiniz. Hatta lider bir ruha da sahip olabilirsiniz bu noktada. Evet, yani bu kapasite, bu özelliğin sizde olduğunu görüyorum değnek kralıyla. Zaten akreplerde öyle şeyler oluyor, özellikler. Evet.
Şimdi <clears throat> dediğim gibi burada bir non-action durumu var. Yani bu da bir süre sonra insanı, değil mi, atıl bir enerji içine sokabiliyor. Yani durağan bir enerji. İşte böyle bir enerji içinde bulunduysanız merak etmeyin, artık böyle bir enerjiden çıkacağınızı görüyoruz inşallah. Bu da işte neyle oluyor? Kararlı durmak, karar vermek, action'a geçmekle oluyor. Artık hangi konuda action'a geçmeniz gerekiyorsa. Evet, işte burada da bir action adamı görüyoruz. Action adamı, action kadını fark etmez. Yani burada artık bak koltuğunuzda oturmuşsunuz, kafanızda her ne ürettiyseniz bunları organize etme yeteneği, bunları eyleme dökme yeteneği, hatta birilerine liderlik yaparak bir grubun ya da bir ekibin başı gibi, koçu gibi, yol göstericisi, rehberi gibi evet bir misyonunuz da söz konusu olabilir. Değnek kralı enerjisiyle burada bir özgüven görüyorum. İlişkilerinizde de artık hani kendini en az sizin kadar kendine güvenen böyle kaliteli bir eş arayışı içinde olduğunuzu görüyorum. Yani biraz böyle kalburüstü bir enerji var burada, öyle söyleyeyim sevgili akrep arkadaşlarım. <clears throat> Evet, hani böyle azla yetinmeyip okey, hak ettiğiniz, yani hak ettiğim budur deyip hak ettiğinizi alabileceğinizi, buna gücünüzün olduğunu görüyorum değnek kralıyla. Bu enerjiyle diyeyim daha doğrusu. Evet. İş yaşamında organize yeteneğiniz olabilir. Bir şeyleri organize edebilirsiniz, işlerinizi, güçlerinizi organize edebilirsiniz. Dediğim gibi bir grup ya da ekibin lideri gibi iş görebilirsiniz. Belki belli bir konuda rehberlik yapacak olabilirsiniz birilerine. Para konuları, finansal konular veya spiritüel konular ya da eylem, faaliyet dünyasıyla ilgili yaratıcı konular da olabilir bunlar. Bak ateş enerjisi bu çünkü. Yaratıcı bir enerji aynı zamanda ki değnek kralı da yaratıcı enerjisi olan ve aksiyona döken bir, değil mi, kraldır. Evet, güzel ve faydalı bir dönem görüyorum. Kimileriniz böyle bir dönem içinde olabilir zaten şu anda inşallah sevgili akrep arkadaşlarım. Yani böyle kafanıza koyduğunuzu, tatbik edebileceğinizi, bir şeyleri belki planladığınızı, planları yaşama geçirmekte olduğunuzu ya da geçirebileceğinizi görüyorum. Yani aslında bu Şubat ayı sizin için verimli olabilir. Belki bazılarınız için verimli oluyor, olmuş ya da bazılarınız için henüz daha biraz daha atıl enerjiler varsa işte bu kart artık Ne istediğini bilip kararlı bir şekilde kafanıza koyduğunuzu evet yapabilirsin, sen buna muktedirsin diyor. Ve burada artık bir eylem içinde ve bir faaliyet dünyası içinde görüyorum sizi aynı zamanda ve çok yaratıcı enerjiler var. Yaratıcı fikirler aklınıza gelebilir. Yaratıcı fikirlerinizi işinize, gücünüze kanalize edebilirsiniz. Bu sanatla ilgili işler olabilir, medyayla ilgili işler olabilir. Mesela dijital ortamlardan <clears throat> evet takipçileriniz olabilir. Birilerine dediğim gibi böyle lider ruhunuzla evet yol yön gösterebilir, rehberlik yapabilirsiniz. Ya da başka meslek alanlarında da işte hani başa çeken kişi olabileceğinizi görüyorum burada. Hani başrol gibi, okey. Evet, onun dışında sizin dışınızda biri de olabilir bu değnek kralı. Ateş enerjisi, koç, aslan, yay görüyorum. Akrep kadın arkadaşlarım beni dinliyorsa koç, aslan, yay olma ihtimali olan bir eril enerjiyle bir muhabbetiniz olabilir. Hatta bu kişiyle alakalı dünya evine girme, izdivaç yapma, yani uzun süreli hayat arkadaşlığı, hayat yoldaşlığı, belki de bir evlenme niyetinin ortaya çıkabileceğini görüyor gibiyim. Belki de çıktı kiminiz için ama çıkabilir. Hatta işte artık mutlu son veya mutlu bir yuvayla yepyeni başlangıçlar yapılabilir. <clears throat> Tabii her akrep evlenir de diyemeyeceğim. Dediğim gibi kolektife sesleniyoruz. Özel yorum almak isterseniz tabii başka. O zaman enerjiler daha farklı çıkabilir. Özel yorum için tarotmusica@hotmail.com adresinden bana başvurabilirsiniz. Videoların altında açıklama bölümünde var mail adresim ya da Instagram sedefhan soylu Official sayfamdan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Evet. <clears throat> Ne diyorduk? <clears throat> Hepiniz evleneceksiniz demiyorum ama böyle bir temada çıktı açıkçası. Evet. Yani bu kişi ateş grubundan illa olacak da diyemeyiz. Bazılarınız için ateş grubu özelliği gösteren başka bir burçtan da olabilir. Burçlara bu kadar da bel bağlamayın bu arada. Hani şey olarak ay illa o burç mu bu burç mu polemiğine girmeyin. Yani çünkü hepimizde her burcun özellikleri illaki vardır. Önemli olan neyin dominant olduğu, haritanızda hangi gezegenin, değil mi? Hangi özelliklerinizi açığa çıkardığı falan bir sürü bir şey var yani. Neyse, ne diyorduk? Yani hani böyle yaratıcı özellikleri olan, kendine güvenen bir beyzade evet karşınıza çıkabilir. Veya zaten böyle birisi varsa bu kişiyle böyle ateşli, tutkulu, hatta belki böyle kaliteli bir ilişki yaşamanız da mümkün gibi gözükmekte. Ya da böyle birisiyle bir irtibat ya da bir tanışma da olabilir.
Evet. Bazılarınız için bu iş yaşamından biri olması da mümkün. Belki böyle birisiyle yaratıcı projelerde yer alabilirsiniz. Değnek kralı özelliğinde, yani kafasına koyduğunu yapabilen, lider özellikleri olan, kendine güvenen birisi. Evet. Ve sevgili akrep arkadaşlarım, işte geldik dünya kartına. Bak burada ne var? Kutudan neler çıkıyor neler. Neler çıkıyor neler. Belki de dünya seyahati. Evet, adı dünya kartı. Yurt dışı seyahatlerini anlatabilir. Yurt dışına geziler, belki iş gezisi, belki başka hani tatil amaçlı geziler olabilir. Kiminiz için böyle bir fırsat ortaya çıkabilir. Ya da yurt dışıyla bir bağlantı. Yurt dışı ilişkilerde mesela yurt dışıyla bağlantılı birisi ilişki yaşamınıza girebilir. İş açısından da gerçekten hani kendinize uyanacağınız bir dönem olacağı için dünya kartı çünkü majörlerin sonuncusudur. Bak son iki tane majör kart çıktı. Ne diyoruz hep majör kartlar hani sanki o işte o geldiğiniz o enerji kapılarını gösteriyor. Hani sanki şöyle söyleyeyim, hayatımın hangi aşamasındayım derseniz çok harika iki kart çıktı. Yani hem dünya hem Joker. Zaten dünya kartı majörlerin sonuncusu olduğu için artık bu vakitten sonra yeni bir evre başlayacağı için sizin için bir de Joker gelmiş. Yani sıradaki enerji gelmiş burada. İlginç bir şekilde. Cuk diye oturmuş yani. Evet, şimdi bu dünya kartı mutlu sonu da anlatıyor. Bugüne kadar ne eziyetler çektiyseniz, ne sıkıntılarınız olduysa, olumlu olumsuz her türlü tecrübe. Artık siz karmik bir döngüyü de tamamlamış olabilirsiniz bu arada. Hani sanki artık ben borçlarımı ödedim der gibi, okey? Maddi ya da manevi. Tabii ki belki bazılarınızın ödenmemiş borçları olabilir ama bunların tamamına erebileceğini görüyorum diyebilirim. Majör kart ya, sadece Şubat ayıyla kalmaz bu enerji. Yine öbür aylara da yayılacak bir durumları, bir takım durumları gösteriyor olabilir bu iki kart. Yani bu da nedir? Şubat ayından başlamak üzere, evet artık o hani yılanın deri değiştirmesi gibi, zaten geçen yıl yılan yılıydı diyorlar ya, <clears throat> böyle hani toksik şeyleri atmak, işte eski derimizi atmak. Yani bu ne demek? Hani eski demode olmuş, artık size hizmet etmeyen bir takım duygu kalıpları, bilinç kalıpları ya da toksik ilişkiler, evet, ya da sizi geride tutmuş enerjiler ya da tamamlanmamış bir şeyler. Evet, bunları artık tamamlayabileceğinizi ve yepyeni bir dünyaya doğru ilerlemekte olduğunuzu, belki de kendinize yepyeni bir dünya kurabileceğinizi görüyorum. Çünkü artık bir çember tamamlanıyor burada.
Ve siz başarılı bir şekilde bir hayat döneminden sanki mezun oluyor gibisiniz. Ne için? Yepyeni bir hayata başlamak için, yepyeni bir evreye başlamak için. Evet, taptaze fresh enerjilerle. Bu da sıfırıncı kart bak. Yani resetleniyorsunuz adeta. Evet, yepyeni bir sayfa açılıyor. Kimileriniz akademik çalışmalar, üniversite, okul gibi, evet böyle bir mezuniyet söz konusu olabilir. Kimileriniz için ise dediğim gibi <clears throat> işte o döngülerden mezun oluyorsunuz. Belki azat oluyorsunuz artık. Hani burada artık gerçekten bir kendine uyanış var. Kendi gerçeğini buluş var. Kişinin kendisiyle mutlu olması da söz konusu. Mutlu son var. Yani artık kahramanın yolculuğunda varacağı mutlu bir evre. Okey? Evet. Bugüne kadar neler ektiyseniz, biçtiyseniz, hangi konuda ne emekler verdiyseniz bunların artık ödülünü alacağınız ve bunu kutlayacağınızı görüyorum. İş yaşamında da bir kutlama söz konusu olabilir. Kimileriniz için aşk yaşamında da bir kutlama söz konusu olabilir. Yani size hayat ödülleriyle geliyor artık sevgili akrep arkadaşlarım inşallah. Evet. Akrepler de az çekmedi gerçekten. <clears throat> Her türlü sınandılar diyebiliriz yani. Onun için bir akrebe yaklaşırken çok dikkatli olacaksın demek istiyorum. Akrep burcunu, evet, Akrep burcuna ya, böyle dil uzatmaya ya da dokunmaya çalışanlara. <laughs> Akrep taşlarımı biraz şey yapayım şurada, <laughs> onur edeyim. Evet. O ne derin kuyulardan geçer, ne karanlık dehlizlerden geçer. Sen bilmezsin. Onun için Akrep burcuna yaklaşırken 2 kere değil 10 kere 15 kere düşüneceksin. Ama tabii şu da var. Akrebin 3 türü var. İyi akrepler var, kötü akrepler var, orta vasat durumda olan akrepler de olabilir. Ben kartal akreplerden bahsediyorum. Kartallar yüksek uçar. Yani artık o karanlık dehlizlerden geçip, okey kahraman şey ne diyorlar, ne diyorduk hani ruhun karanlık gecesini tatmış olan ve artık hani evet bu uğurda belki maddi manevi de kayıplara uğramış olan, artık hani bu hayatta ödülleri hak etmiş olan ve yüksekten büyük tabloyu görebilen yüksek bilinçli, yüksek frekanslı akrep arkadaşlarım için konuşuyorum.
Yoksa gıybet peşinde olan, kötülük düşünen akrepler için asla değil. Öyle türler de var çünkü karşıma çıktı. Gereken cevabı da verdik. Evet. Bu tür kişiler zaten şu dönemdeki enerjilerde kötü olmaya çalışmak, kötülük yapmak, enerjileri kötüye kullanmak, bunları yapanların kendisine döneceği bir dönemdeyiz. Bu yüzden çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Evet, mümkün olduğunca iyi niyetimizi ve iyi olmaya gayret etmemiz gerekiyor, iyi yönümüzü koruyup. Gelelim işte dünya kartına. Yani sonuç itibariyle gerek ilişki gerek iş yaşamınızda sevgili akrep arkadaşlarım, dünyalar sizin mi oluyor ayol demek istiyorum. Bir mutluluk söz konusu aynı zamanda. Evet, mutluluğa erebileceğinizi görüyorum dünya kartıyla. Kalıcı ilişkiler içine girebilirsiniz. Bak, evlenme niyeti ortaya çıkabilir demiştim. Evet, uzun süreli kalıcı arkadaşlıklar, dostluklar veya evlenme gibi, yuva kurma gibi bir şey bile yani kendi dünyanızı kurma, hani dünya evine girme gibi bir şey de söz konusu olabilir. Kimi akrepler için. Evet ve geldik Joker'e. Joker kartıyla da ne demiştik? Yepyeni bir evre, yepyeni bir sayfa açılıyor. Artık burada bakın çocuklar gibi, okey, hani çocukların böyle oyun merakı olur ya, böyle oyunbaz, flörtöz, çocuk masumiyetinde heyecanlı, canlı, heyecanlı olabileceğiniz ve bir şeyleri keşfetme arzusunda olabileceğiniz bir dönem açılıyor. Belki de bugüne kadar inanmadınız, belki yaşadığınız olaylarda umudunuzu yitirdiğiniz zamanlar oldu sevgili akrep arkadaşlarım. Hepimiz insanız, her şey insan için olabilir yani. Ama işte Allah'ın hikmetinden sual sorulmaz derler. Bir bakarsın ki bir anda dünyan değişmiş, dünya kartı. Ve bir bakarsın ki umudun bittiği yerden yepyeni umutlar filizlenmiş. Evet, Joker. Hayat size bir joker veriyor adeta. Ah bir joker bu ele ne zaman vereceksin kahpe kader, sen bana ne zaman güleceksin? Ah bir joker bu ele ne zaman vereceksin kalbe keder, halimi ne zaman göreceksin? Ah Ah demiş Mirkelam. <laughs> Mirkelam'ı da andık burada. İşte o kahpe kader dediğiniz kader artık yüzünüze gülüyor <laughs> sevgili akrepler. <laughs> Nasıl ama? Evet. Artık diyor Akrep Burcu'nun yüzünün gülme zamanı geldi. Haydi koş, dünya seni bekliyor diyor. Evet, burada hakikaten arkadaşlar dünya büyük bir arena. Yani arena demeyeyim, çok kısıtlı olur bence. Dünya bir oyun bahçesi adeta, tamam mı? Sizi bekliyor. Oynamanız için, keşfetmeniz için. İşte böyle hani o çocuksu saf ve meraklı duygularla dolu olabileceğiniz, yeni yollara çıkma arzusunda olabileceğinizi görüyorum. Kimileriniz için taşınma olabilir ama illa Şubat ayında olacak demiyorum bakın. Temelleri Şubat ayında atılıyor olabilir bu enerjilerin. Evet, kimileriniz için böyle geziler, kısa geziler de olabilir, uzun geziler de olabilir. Keşif gezileri gibi şeyler olabilir. Etkinliklere katılabilirsiniz. Yeni yeni şeyler öğrenme arzusunda olabileceğinizi görüyorum. Aynı zamanda <clears throat> böyle bir takım hobilerinizle uğraşabileceğinizi ya da ilgi alanlarınız her neyse o ilgi alanlarıyla ilgili belki yeni işler, güçler içine girebileceğinizi, hevesle dolu olabileceğinizi görüyorum. Yeni şeyler öğrenme isteğiyle dolu olabileceğinizi, evet, o çocuksu merakla böyle önceden bir bilginiz olmasa bile denemek ve keşfetmek ve yeni şeyler üretmek, denemek isteyeceğiniz işler, güçler de söz konusu olabilir. Evet, kiminiz nasıl diyeyim, böyle flörtöz bir döneme de girebilir ama böyle çok ciddi ilişki içine girmeyebilir bazılarınız. Bak burada dünya kartı çıktı, ciddi bir ilişki potansiyeli çıktı. Kimi akrepler için demiştim, hepsi için tabii ki söyleyemem ama kimi akrepler de evet artık o mutluluk ve o bir hayat döngüsünü tamamlayarak mutlu bir evreyle yeni başladıkları bir evrede çok böyle özgür, bağımsız bir ruh haliyle de hareket edebilirler bazı akrepler. Evet, yani hayatı keşfedeyim, biraz ben de hayatımı yaşayayım moduna girebilirsiniz arkadaşlar. Yolculuklar, seyahatler olabilir demiştim. Evet, oyunbaz, flörtöz olabilirsiniz dedim. İlişki yaşamınızda işte kiminiz, okey. Çok ciddi ilişki değil de böyle hani daha değişken olup daha böyle ön yargısız ama böyle yine masum duygularla flörtöz olabileceğinizi, daha böyle biraz oyun havası içinde daha az ciddi olabileceğinizi, belki de artık hayatı bugüne kadar çok ciddiye alıp taktıysanız, üzüldüyseniz zaman zaman, şimdi artık bak Joker kartıyla resetleniyorsunuz. Adeta böyle fresh enerjilerle hani o çocukların masumiyetinde, tamam mı? Ne yapıyorsunuz?
Yani ciddiye almıyorsunuz çok şeyi. Evet. Ve zaten hayat çok da ciddiye almaya gelmiyor. Çok fazla makaraya da almaya gelmiyor. Hadi işte her şeyin dengesi önemli burada, okey? Yalnız dikkat ederseniz bu kartın adı aynı zamanda The Fool. Ne demek? Aptal kartı. Yani hani o çocuksu enerji sebebiyle, taze toy enerji sebebiyle aptallık yapma potansiyeli olabilir. Burada dikkatli olun, onu uyarıyı yapmak zorundayım. Diyelim ki bir ilişkiye atlarken hiç düşünmeden de atlamayın diyebilirim. Ya da işte bir takım işlere güçlere girerken yine bir hani şöyle bir plan ya da bir kafanızda önceden bir tasarlanmış bir şey söz konusu olursa, evet, artısına eksisine dikkat ederseniz iyi olur. Evet ama genel itibariyle olumlu ve güzel yeni yeni şeyler keşfedeceğiniz, hayatınıza belki yeni değerler katabileceğiniz, güzel yeni başlangıçların olduğu dönemlere doğru ilerlediğinizi görüyorum. Evet, fazla söze ne hacet. Söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Dediğim gibi daha genişletilmiş yorum almak istiyorsanız yükselen ve ay burcunuzla ilgili videolara da bakınız sevgili arkadaşlarım. Ve burada verilen hizmet, nefes, emek ve bilgi paylaşımı, rehberlik. Evet, bunun karşılığında sizden istediğimiz 3 tık yapmanız, abone ol, tüm bildirim zillerini aç, bir de beğeni butonuna tıkla. Bu kadar, okey? Bunu yaparsanız minnettar olurum. Gönlü zengin arkadaşlarım teşekkürler butonundan isterlerse ne yapabilirler? Kanalımıza bağış mahiyetinde destek olabilirler. İsterseniz katıl butonundan üyelik alarak da kanalımıza destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili akrep arkadaşlarım, sizlere de sağlık, sıhhat, afiyet ve huzur diliyorum. Güzel bir Şubat ayı olsun ve öyle de devam etsin diyorum. Haydi bakalım, şimdilik bay bay.